Plan yapın, odaklanın diyor. Bak zaten burada dedim plan yapıyor oğlaklar. Zaten plana başlıyor. Atalar ve melekleri içimizi hissettin galiba. Doğru kartı verdin bize. Çünkü biz zaten plan yapmaya başladık. Planlarımıza odaklanmaya başladık. Zaten bunun meyvelerini de yiyeceğiz. Neden Lady çıktı? Büyümenin tadını çıkartın ve ödülleri toplayın. O iş konuları, özellikle iş ve maddi konularda oğlaklara çok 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 gelişmeler var. Tamam, böyle evlilikle, ilişkiyle falan biraz sıkıntılar olacak ama öbür taraftan hani bir oğlak için işleri çok çok önemlidir ya. İşkoliktir oğlak ve işlerinde de büyüme var, ışık var. Bakın ışık olun çıktı. Tamam, bu ilişkilerin biraz toparlanması zaman alacak ama işlerinizin hemen toparlayacağınızı ve maddi durumunuzun da çok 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 daha iyi olacağını görüyorum. Aşka gelince zaten yeni bir aşk var size. Aşksız oğlaklara müjdemi verebilirim.